GAZEL GÖZLÜ ADIMLAR. Ağıt beyazı türkülerde ağlaşmalı seninle. Ağıt karası bembeyaz türkülerde. Türkülerde ağıtlaşmak ve feryatlaşmak türkülerle. Türkü türkü, türlü türlü türkülerle türkülenmeli seninle. Selamsızlığa selamsızlığıyla ağlamalı ateş harfli kelime. Ateşli kelimelerle ateşlenmeli kitaplar. Ateşler düşürmeli kalbinden mısralar. Bir yokluğun kıyısında yokluğa düşürmeli bebeğini analar. Ve içimde büyümeli cesedi ceninlerin. Yokluğuma düşmeli tanrılarla eşleşen, yokluğumdan düşmeli tanrısı eşleşmenin. İnsani dertlerin uzaklaşan sesleri sessiz bir çığdan daha çılgınca ve sesli.